Herkese merhaba. Evet, eğer ilk defa geldiyseniz hoş geldiniz. Eğer zaten takip ediyorsanız teşekkürler yine burada olduğunuz için. Şimdi bugün ne yapacağız? Hazır Nisan ayı bitmişken tabii ki de Nisan favorilerimi göstereceğim. Birazcık verimsiz bir ay olmuş ama yapacak bir şey yok. Bazen böyle çok canlı şeyler yapmak veya kullanmak içimden gelmiyor. Ben de bir rutine bağlamışlığım oluyor. Neyse, o zaman hemen başlayalım. Ama başlamadan önce abone olursanız, beğeni bırakırsanız, bir de yorum bırakırsanız sevinirim. Böyle şeyler çok işe yarıyor. Çünkü YouTube yani kafayı yemiş durumda, algoritması vesaire. Kesinlikle çözemiyorum. Hani bu iş nasıl ilerleyecek hiçbir fikrim yok. Tamamdır. O zaman şimdi sırayla başlıyorum. İlk önce göstermek istediğim ürünler. Bunu bana bir takipçim önerdi. Şöyle söyleyeyim, benim tırnaklarımla ilgili <laughs> çok büyük problemlerim var. Tırnağımı yemiyorum ama etrafındaki etleri kemiriyorum. Neyse, evet. Bu iğrenç bilgiyi verdikten sonra size <laughs> sevgili takipçimin önerdiği ürünü göstereyim. Kalyo'nun şöyle bir seti var. Setin içinden tırnak güçlendirici, tırnak eti temizleyici ve tırnak ve tırnak eti bakım yağı diye bir şey çıktı. Çok ama çok başarılılar. İlk kullandığımda pek bir şey beklemiyordum ama özellikle şu tırnak eti temizleyicisi, ben böyle bir ürün görmedim. Tırnak güçlendiricisini başka şeylerde de bulabilirsiniz. Olabilir, evet, bu da işe yarıyor ama almışken böyle set almayı seviyorum. Sonuçta aynı marka, eminim ki birbirine uyan kimyasallar bir şeyler kullanıyorlardır. Yani böyle şeyler iyi oluyor. Bunu bir kenara bırakıyorum ama asıl konuşmak istediğim ürün bu ürün. Tırnak eti temizleyici. Şimdi bunu sürüyorsunuz, birazcık bekliyorsunuz ve o tırnak etleriniz kendiliğinden kalkıyor resmen. Şimdi benim gibi etlerini yiyenler bilir, zaten kopardığımız <laughs> kısımlar o kısımlar. Ama bunu sürüp üzerinden de düzgün bir şekilde tırnak makasıyla vesaire veya pens gibi garip bir alet var ya, ne deniyor bilmiyorum. Veya da yine tırnak makası. Onunla aldığınızda tertemiz, manikürlü gibi oluyor. Onun üzerine de zaten bu yağı sürdüğünüz zaman yani pamuk gibi. Yiyecek hiçbir şeyiniz kalmıyor, kemirecek hiçbir şeyiniz kalmıyor. Yani sizin de benim gibi bir sıkıntınız varsa tavsiye ederim. Bu ay aslında bayağı kullandım ama hiç kullanılmış gibi de görünmüyor. Ayrıca 36 ay diyor kullanım süresine. Bence mükemmel bir ürün. Çok pahalı da bir şey değildi. Eğer böyle sorunlarınız varsa veya da şu dönemde yani hiçbir yere çıkamıyoruz açıkçası. Eğer kendi manikürünüzü, pedikürünüzü yapıyorsanız çok güzel, çok basit bir kit olmuş kendi kendine. Sevdim yani, beğendim. Yememek için işte böyle kendi çapımda bir şeyler yapıyorum. Tamamdır. O zaman makyajımıza gelelim. Tırnak böyle alakasız bir şeydi ama göstermezsem olmazdı. Çünkü bu ay gerçekten çok kullandım. O zaman makyajım için ne yaptım bu ay?
İlk önce şöyle göstereyim. Bu Kaja paletimi kullandım. Chocolate Dahlia isimli olan palet. Eğer Kaja'yı daha önce gördüyseniz ki Türkiye'deki popüler YouTuber'lardan galiba Merve Özkaynak paylaştı bunu. Ama görmediyseniz de benim kanalımda böyle eskiden bütün Kaja ürünleriyle olan bir makyajım var. Bir göz atabilirsiniz. Gerçi eski videolarda birazcık garip konuşuyorum ama olsun. Neyse. Kaja böyle çok tatlı. Bunlara bento box deniyor. Ve 3 renkten oluşuyor. Bence <laughs> gayet yeterli bir şey. Bu aldığım en üst rengi parlak, geri kalanı ise mat. Her gün kullanılabilecek minnacık pıt at çantaya, her yere cebine at çık yani öyle bir şekilde. Ama hemen size renklerini göstereyim bunun. Şimdi Kaja bir Asya markası. O yüzden bir Anastasia Beverly Hills gibi pigment beklemeyin. Fakat ona rağmen çok ama çok güzel renk veren bir marka. Ayrıca bildiğim kadarıyla cruelty free olması lazım bu Kaja'nın. Ya bir Türkiye'ye gelmedi. Gelse çok güzel olacak. Neyse. Evet, renklerimiz bu şekilde. Ben bunları ne yapıyorum? Hemen bir diğer favorime geçeyim. Ondan sonra bunları kullanarak hani favorilerimi birleştirelim. Şöyle EcoTools'un ikili bir fırça seti vardı. Hemen göstereyim. Burası böyle bildiğiniz karıştırma fırçası. Burası daha sıkılı ve kısa bir fırça. Böyle çift taraflı fırçaları çok seviyorum. Bir diğeri de yine buna göre daha kısa ama tercih ediyorum yani iki tane böyle opsiyonun olmasını. Ve şöyle kesik uçlu bir fırçamız. Gerçekten bütün ayı bununla geçirdim. <laughs> Hemen nasıl geçirdiğimi de göstereyim. Şimdi simli rengi geçiyorum. Ya da geçmeyeyim çünkü az simin olmasını istiyorum. Hadi bakalım. Şöyle simli, simli rengi bütün gözümün üstüne bu şekilde parmağımla sürüyorum. O kadar tatlı bir sim ki ayrıca normalde ben simlerden pek, yani çoğu şekildeki simlerden hoşlanmıyorum diyeyim. Ama bunun simleri sadece bunu böyle sürüp de çıkabilirsiniz. Gerçekten o Pinterest'te Asyalarda gördüğünüz makyaj var ya, direkt o oluyor. Ama ben tabii ki de bunu bir kat abartacağım. Hemen ikinci katımıza gelelim ve pıt pıt tarafıyla şöyle. Ya bunlar çok güzel. Keşke gelse de siz de görebilseniz. Şöyle hafif bir şekilde yani klasik farımı süreceğim. Niye ilk önce simi sürdüm? Çünkü böyle yaptığınız zaman eğer daha az sim istiyorsanız bakın böylece içeri tarafta kalmış oluyor. Hani biraz daha nötrlüyorsunuz. Benim şu anda istediğim buydu. Bakın bir pıtla bitti. Aslında böyle direkt dışarı çıkabilirsiniz veya da sadece bunu da sürüp çıkabilirsiniz. Uf, çok başarılı. Ya Kaja Türkiye'ye geldiği gün gerçekten beni böyle temsilcisi falan yapmazsa çok üzülürüm.
Hem Amerika'da hem Türkiye'de bayağı desteklediğim bir marka. Evet, burası bu kadar. Hemen fırçamı pıt böyle çeviriyorum. Yine aynı rengi alıyorum. Ya bu kadar basit. Gerçekten 2 saniye sürüyor. İyi bakın, hem de böylece kısa bir video olmuş olacak. Bazı insanlar videoların fazla uzun diyor ama ben uzun videoyu seviyorum. Neden? Çünkü böyle işte yemek yerken veya bir iş yapıyorsunuz falan arkada açmak iyi oluyor. Ama böyle ciddi ciddi izleyeceksem ve çok uzunsa ya merak da ediyorum. Çarpı 2'de veya en güzeli çarpı 1.75'te oluyor. Tavsiye ederim. Eğer denemediyseniz. Çoğu kişi de zaten yavaş konuşuyor veya da ben alıştım. Bilmiyorum. Artık normal video hızında izleyince garip geliyor. Bu sırada yani yaptığım normal bir şey değil ama o kadar fazla içeriği ancak bu şekilde tüketebiliyorum. Hani sizlere de bir şeyler çektiğim için sürekli yeni şeylerden haberdar olmam gerekiyor. Başka insanların yorumlarından haberdar olmam gerekiyor. Bu şekilde yakalıyorum. Evet. O zaman hemen en koyu rengimize gelelim. Bu pıt pıt tarafıyla. Şimdi şöyle bir şey de yapabiliriz. İstersek hafif koyultalım. Bakın yine bu sıkılı tarafıyla yaptım. Çok ama çok az. Ağır bir şey yapmayacağım ama isterseniz daha ağır hale getirebilirsiniz. Şöyle sadece bir V bırakıyorum. Fazla bile. İşte o kadar kolay bir makyaj ki bunu da yanınızda taşıyın işte. Koyuyu sürün, simini abartın. Gece makyajı. Sadece ortayı sürün. Bildiğiniz işe falan gidin yani. Çok güzel bir renk veriyor. Evet. Şimdi hemen yine bunu da pıt döndürüp, zaten bu bayağı sıkılı bir fırça olduğundan dolayı daha fazla pigment koyacaktır ve eyelinerım işte bu şekilde belli olacak. Görüyor musunuz? Bu kadar işte. Hemen pıt pıt pıt. Ya sizde kaja yok diye üzülmeyin. Çok ahım şahım renkler değil. Eminim ki hepinizde böyle sıcak tonlu koyu bir kahve, birazcık orta tonlu bir kahve ve şampanya rengi bir sim vardır. En azından bir paletinizde vardır. Böyle üçlü bir rengi her gün kullanarak kendi kendinize Project Pan'de yapabilirsiniz. Evet, gözüm bu kadar. O zaman hemen bir rimel sürüp geliyorum. Çünkü kullandığım rimel favori rimelim zaten değil. Bu ayki favorim de değil. Bitsin diye kullandığım bir rimel.
İlla ki merak ediyorsanız Hourglass'ın rimelini kullanıyorum. Barışamadım o rimelle. Evet, hemen sürdüm ve geldim. Ayrıca merak edeniniz varsa Hourglass normalde hani rimelini birazcık sövdüm. Fakat bana göre olmadığı için, ama cruelty free bir ürün. Merak ediyorsanız kullanabilirsiniz, bir göz atabilirsiniz. Benim böyle yani normal bildiğiniz fırça uçlu rimellerle problemim var. Genellikle plastik uçlulardan hoşlanıyorum. O yüzden bana olmuyor. Şimdi yanağımıza gelelim. Yanağım için Milk Makeup'ı kullanacağım. Milk Makeup da cruelty free bir marka. Ya bundan sonraki videolarımda ne ürün cruelty free'dir ne değildir, hani bildiğim kadarıyla söylemeye çalışacağım. Böylece sizin de haberiniz olsun. Yani benim gibi günlük kullandığımız hangi şeyler cruelty free, hangileri değil. Ona göre olmayanlara ağırlık verip bitirmeyi düşünüyorum açıkçası. Neyse, ama bu Milk Makeup'ın çok şirin bir highlighter'ı. Adı da Turned isimli böyle. Ben bunu şöyle parmağıma pıt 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 yapıp böyle sürmeyi seviyorum. Bu sırada yine ilk önce highlighter'ı sürüyorum. Çünkü üzerinden allıkla geçince o parlaklığı azalıyor ki onu tercih ediyorum. Ama siz tercih etmiyorsanız öyle bir şeyi tabii ki de çat diye sürebilirsiniz. Zaten çok ağır bir highlighter değil bu. Yani rahatlıkla kullanabilirsiniz. Milk Makeup'ın markasının özelliği böyle daha no makeup makeup görünmek falan. Yani rahatlıkla kullanabileceğiniz, bakın bu kadar. Ama ne güzel bir aydınlık sağladı değil mi? Bu şekilde. Şimdi ise yanağımıza gelelim. Yanağım için ise Missha'yı kullanacağım. Bu ay en çok OR01 rengini kullandım. Missha'yı çok sevmeme rağmen maalesef ki cruelty free değilmiş. Üzdü açıkçası ama yapacak bir şey yok. Ürünlerimiz var, bitireceğiz. Bir de inadına yapar gibi yeni renkleri çıkmış. Ve yine bu şekilde bronzer'ı ve kontür likidi çıkmış. Dürüst olacağım, aklım kaldı ama tabii ki de ben almayacağım. Fakat bilgilendirmezsem olmaz. Dediğim gibi herkes her şeye duyarlı olmak zorunda değil. Eğer merak ediyorsanız, böyle bir ürün bekliyoruz, böyle bir ürünün bekleyişindeyseniz bir Missha'ya göz atabilirsiniz. Evet, turuncusu da bu şekilde. Yani turuncu diye korkmayın, gerçekten güzel. Ama ben genellikle onu da göstereceğim şimdi, o da yanında. Çünkü en çok kullandığım bu ikisiydi. Bunu daha çok kullandım ama yani ikisini birden kullandım. Hatta ikisini karıştırmayı da çok seviyorum. Birkaç video önce, galiba bir iki video önce günlük makyajım tarzı bir şey paylaştım. Orada da görebilirsiniz nasıl kullandığımı. Evet, böyle. Şimdi ise gözümün içine ten rengi kalem çekeceğim. Bu sıralar çok ama çok sevdiğim bir şey. Rimmel London'ın bu Scandal Eyes isimli olan kalemi. Nude, direkt adı Nude. Numarasını da söyleyeyim. 005 Nude kalemi.
Aylar önce Project Pan'imdeydi. Sonra Project Pan'imden çıkardım. Çıkardığım an değere bindi. Bunu böyle rahatlıkla sürüyorum. Bu kalemin iyiliği işte asla gözünüzü çekiştirmeden böyle pıt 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 sürebilmeniz. Fakat yine maalesef ki Rimmel London'da cruelty free olmayan bir ürün. Bundan bir tane <laughs> daha yedeğim vardı. Artık bunlar bitince yine güzel bir nude kalem arayışına çıkacağım gibi görünüyor. Bakalım. Bakalım nerede bulacağız? İlginç. Ya az ürünümüz kaldı. Evet. Hemen araya garip bir şey sıkıştırayım. Şöyle Wet n Wild'ın bir ojesi vardı bende. Önemli olan Wet n Wild olması değil ki bu da artık cruelty free değilmiş. Geçiyoruz. Şu anda tırnağımda bu yok ama bu ay bunu o kadar kullandım ki şuraya geldi. Bunu hiç kullanmamıştım. Hiçbir özelliği yok fakat o kadar güzel duruyor ki veya da bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. Bildiğiniz sedefli krem rengi oje. Hani her markada bulabilirsiniz eminim ki. Yani babaanne anneanne rengi aslında ama bilmiyorum. Bu yaz sanki daha bunu çok kullanacağım gibime geliyor. Öyle belirteyim istedim ki büyük ihtimalle bu ayki çoğu videomda da eğer krem rengi beyazımsı bir tırnak gördüyseniz onlar hep buydu. Öyle bilginize, böyle favorimde. Ya son ürünlerim. İki tane dudak ürünüm var. Birincisi Clinique. Clinique'in Chubby Stick'i. Bu da yine böyle makyaja ilk başladığımda kendimce pahalı aldığım ürünlerdendi. Ya bu rengi değil ama başka bir rengi. Bu Mega Melon isimli olan rengi. Yanağınıza krem allık gibi sürebilirsiniz. Hem de zaten dudak ürünü. Clinique de cruelty free değil ama bitireceğiz. Ben ne yapıyorum? Bunu ya böyle çok az sürüp dağıtıyorum. Bu şekilde dağınık bir görüntü. Veya da çok benzer renkler hazır altına böyle kremimsi bir ürün sürmüşken yine Missha'nın BE01 renkli olan bu Juicy Pang Mousse Tintinden şöyle hafif dudağın içine de ekliyorum. Ve bunu da parmağımla dağıtacağım. Ve böyle güzel bir boyut katıyor. Hem de eğer istiyorsanız tabii boyut kattığı için biraz daha dudağınızı olduğundan daha büyük gösteriyor. Aklınızda bulunsun. Altına böyle benzer renklerde daha açık bir renk. Ondan sonra içeriye Böyle daha koyu bir renk ile. Ya evet, tamamdır o zaman. Nisan ayında yaptığım makyaj genel olarak bu şekildeydi. Gayet sade, gayet sakin. Herkesin, her yaşın yapabileceği bir makyaj. Bu da böyle doğal olsun. Çünkü büyük ihtimalle böyle 1-2 haftaya Project Pan'imde Jawbreaker paletim var. Onda renkleri tekrar göreceğiz. Hiç merak etmeyin. Ben sizi renksiz bırakmam. Evet. Tamamdır o zaman. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalımı desteklemeyi lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. O zaman tamamdır, evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.